Keyfim ve Kâhyası'ndan herkese merhabalar. Bugün genel olarak sinirim bozan bir konuyla geldim. O da şu olur. İnsanlar ben merkezli yaşıyorlar. %99. Ben, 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 ben. Bir şekilde kapı hep onlara çıkıyor. Onların duygularına, onların hislerine, düşüncelerine, fikirlerine, çıkarlarına. Bir şekilde kapı herkesin kendisine çıkıyor. Olması gereken de o günün sonunda yatarken çünkü kendimizle yatıyoruz. <laughs> Kendi düşüncelerimize, kendi çıkarlarımıza. Peki arada kaynayanlar, onlara ne oluyor? Onu bilmiyorum işte. O beni çok kızdırıyor. Umursamanın bir seviyesi olduğuna inanıyorum. Bir şey demeden önce, karşıdaki kişiye bir şey hakkında söz vermeden önce ya da bir şeyin olup olmayacağı hakkında ihtimallerin olduğunu varsaymadan önce düşünmenin gerektiğine inanıyorum. Tamam, bir şeyler aklımızdan çıkabilir, unutabiliyoruz. Bunlar çok normal şeyler. Ama bunu böyle baştan savarak yapmamak gerekiyor. Unuttuğunda elinden geldiğince en hızlı anda düzeltmeye çalışmak gerekiyor. Kaçmak değil yani. Fark etmeden verdiğin sözleri unuttum diyerek oradan, aa aklımdan çıkmış diyerek oradan sıyrılarak kaçmamak gerekiyor bence. Çünkü yoruluyoruz. Karşıdaki insan sizi biraz umursuyorsa ya da yine onun hayatındaki bir dürüst olmak gerekirse çıkar oluyor. Onun hayatında da bir çıkar oluyor. O çıkara küçücük bile dokunuyor olsa da dikkat etmemiz gerektiğine inanıyorum. Şahsen ben de yapıyorum bazen bu hatayı. Ama olabildiğince dikkat etmeye çalışıyorum. Neye göre olduğunu düşünüyorum. Karşıdaki istediği kadar umursamasın, istediği kadar hiçbir şeyi düşünmeyen bir insan olsun. Sonuç olarak karşıdaki kişiyi yok saymak olduğu için unutmak bir yere kadar tamam, duruma göre. Bir insanı bir durumda yalnız bırakacaksan ya da yani istemiyorsan açık açık söyleyebilirsin ve buna çok saygı duyarım. Orada kimsenin bir şey demeye hakkı yok ama yapacağını söyleyip ya da anlaşıp sonra aa öyle bir şey vardı ben unutmuşum deyip bir de üstüne geri dönmeyip o kişinin dönmesini bekliyorsan ben orada sıkıntı olduğunu düşünürüm. Yani tamam unutkanlık, tamam onu unutmuşsun. Geri haber vermeyi de mi unuttun? Son dakika mı haber vereceksin? O yola çıkarken mi? İşte o yola çıkarken haber veriyorsan orada o yolda yarı yolda bırakmış oluyorsun o kişiyi. Ki bence insanlar yarı yolda kaldıkları zaman bir şeylerin farkına varmaya başlıyorlar. Saygılarından, tahammüllerinden bir şeyler verdiklerini hissediyorlar. Ki bu hiç etik bulmuyorum ben bu durumu. Çok üzücü buluyorum. Yani karşına verdiğin, karşındaki kişinin durumuna veya karşındaki kişiye verdiğin değer tamam çok fazla olmayabilir. O zaman gereksiz bu değeri göstermek için bence bu tavırlara, sözlere de girmeye gerek yok. En azından benim fikrime göre. Değişik. <sighs> Yapacak bir şey yok. Karşımıza umarım hep empati dolu, düşünceli insanlar çıkar. Hayatımızı kolaylaştırır o insanlar, zorlaştırmaz. Yani tabii arada zorlaştırabilir ama çıkarlarımız doğrultusunda bence daha anlayışlı, daha karşıdaki kişinin çıkarlarını da umursar bir hayat yaşamamız gerekiyor. Kolay gelsin.